Belçika'da dijital enerji metrelerinin kullanımıyla ilgili önemli bir değişiklik gerçekleşti. Enerji tedarik şirketi Fluvius, dijital metre kullanıcıların yıllık enerji tüketimi analog metrelerde olduğu gibi aylık ortalama tüketim üzerinden faturalandırılıyordu. Artık bu sistem değişiyor. Dijital metrelerde de gerçek aylık tüketim üzerinden faturalandırılmaya geçiliyor. Bu yeni uygulama, özellikle değişken enerji kontratları için önem taşıyor. Daha önce, kış aylarında daha pahalı olan gaz fiyatlarına göre ödeme yapılan ancak gerçekte bu dönemde tüketimi az olan kullanıcılar için faturalandırma sistemi adaletsiz olabiliyordu. Ancak yeni sistemle, gerçek aylık tüketimler esas alınacak. Fluvius, bu değişikliği Temmuz ayından itibaren uygulamaya koyacak. Daha önce enerji düzenleyicisi Virek tarafından ceza alarak iyileştirme vaadi veren şirket, bu vaadi yerine getirememişti. Yeni sistem, aydan aya faturalandırmayı tercih eden müşteriler için zaten geçerliydi. Ancak şimdi tüm dijital metre kullanıcıları için uygulanacak. Klasik analog metreler ve sabit enerji kontratlarına sahip kullanıcılar için bu değişiklik geçerli olmayacak. Bu gruplar mevcut ödeme ve faturalandırma sistemlerini kullanmaya devam edecekler. Yeni sistem, tüketicilere enerji tüketimlerini daha iyi yönetme ve tasarruf yapma imkanı sunacak. Ayrıca, enerji maliyetlerini daha verimli bir şekilde kontrol etmek mümkün olacak. Hem tüketicilere hem de enerji tedarikçilerine daha gerçekçi ve adil bir faturalandırma sistemi sunarak, enerji tüketim ve maliyetlerinin daha iyi anlaşılmasını ve yönetilmesini sağlayacak.